Merhaba sevgili öğrenciler. Öncelikle herkese iyi çalışmalar dilerim. Birinci dönem ikinci yazılı sınavını çözüyoruz 7. sınıflar için. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe sıralayın. Şimdi büyükten küçüğe sıralayabilmem için ya paydaları eşit olmalı ya payları eşit olmalı. Şimdi baktım 2 bölü 3, 4 bölü 5, 11 bölü 15. Hepsinin paydası 15'te rahatlıkla eşitlenebilir. O yüzden burayı 5'te genişleteceğim. Burayı 3'te genişleteceğim. Bunu hiç genişletmeyeceğim. 2 bölü 3 ne olacak? 10 bölü 15. 3 kere 4 12 bölü 15. 11 bölü 15. Bana soruda büyükten küçüğe demiş. Paydaları eşitse payı büyük olan sayı daha büyüktür. O yüzden bakacağım en büyük pay kimde? Ortadakinde, yani 4 bölü 5'te. Asıl halini yazıyorum yazarken. 12 bölü 15, sonra 11 bölü 15. Aynısını yazıyorum. 11 bölü 15. Sonrasında ise kim var en küçük? 10 bölü 15, yani 2 bölü 3 olacak. İkinci soruya geçtim. Eksi 4 bölü 7, eksi 13 bölü 21, eksi 9 bölü 14. Şimdi negatif sayıları sıralarken bunlar pozitifmiş gibi düşüneceğim. Sonra işareti yön değiştireceğim. Yani küçüktürse büyüktür yapacağım. Büyüktürse küçüktür yapacağım. Şimdi benim önce bunların paydalarını eşitlemem lazım. 7, 21, 14. 7, 21, 14 hep 7'nin katıdır. Bunlar kaçta eşitlenir? 21 ile 14, 42'de eşitlenir. Burayı 2 ile, burayı 3 ile çarpayım. Burayı da 6 ile çarpayım. 6 kere 4, 24 bölü 42. 2 çarpı 13, 26 bölü 42. 3 kere 9, 27 bölü 42. Aslında ben sıralı vermişim. 24 bölü 42, 26 bölü 42, 27 bölü 42. Paydaları eşit olduğu için payı küçük olan nedir? Daha küçüktür. Ama bu ne hali? Bu pozitif hali. Bana ne halini sırala diyor? Negatif halini. Negatif halinde ne yapacağım? Sadece küçüktürü büyüktür yapacağım. Yani eksi 4 bölü 7, 24 bölü 42, 4 bölü 7'ye eşit. Büyüktür. Eksi 13 bölü 21, o da büyüktür. Eksi 9 bölü 14'ten diyeceğim. Pozitif gibi sıraladım. Sonra işaretin yönünü değiştirdim sadece. Geldim ikinci soruma. Aşağıda verilen işlemin sonucu nedir demiş. Sonucunu bulun demiş. Önce parantezin içlerini yapmam lazım. Sonra eksiyle çıkarma işlemini yapmam lazım. Şimdi 3 artı 2 bölü 5. 3'ün altında gizli bir var diyorum. Payda eşitliyorum. 5 kere 3 15 bölü 3 artı 2 bölü 5.
15 bölü 5. 3 değil pardon. 5 kere 3 15, tamam. 15'te 2'yi topladım. 17 bölü 5 geldi burası. İlk parantezimin cevabı 17 bölü 5. İkinci paranteze bakalım. Altına yine gizli 1 var. 10 ile genişlettim. 10 kere 2'den 20 bölü 10 eksi 3 bölü 10 çıkardım. 17 bölü 10. İkinci parantezimde 17 bölü 10 geldi. Şimdi bunun işlemini yapalım. 17 bölü 5'ten 17 bölü 10 çıkarıyorum. Yine payda eşitlemem lazım. İlk kesrimi 2 ile genişletiyorum. 2 çarpı 17 34 bölü 10 eksi 17 bölü 10. 34'ten 17 çıktı. 17 bölü 10 yapar cevabım. Ben bunu bu şekilde yapmak istemezsem nasıl yapabilirim? Direkt bu eksiği içeri dağıtarak da başlayabilirim. Eksi 2, eksi ile eksinin çarpımı artı 3 bölü 10. Bu şekilde 3'ten 2'yi çıkarırım. 1 tam gelir. 2 bölü 5 ile 3 bölü 10'u toplarım. İşte 2 ile genişletirim. 4 bölü 5, 3 ile topladım 7 bölü 10 derim. Ondan sonra bir tamla da 7 bölü 10'u toplarım. Yine 17 bölü 10 gelir. Nasıl rahat ediyorsan o şekilde yapabilirsin. Şimdi geldik soru 3'e. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulun demiş. Çarpma ve bölme işlemi vermiş. Çarpma ve bölme işlemi yapmadan önce ben tam sayılı kesri neye çevirmem lazım? Bileşik kesre. Bileşik kesre nasıl çeviriyorum? Tam kısımla paydayı çarpıyorum. 5 kere 2 10. Sonra da payı ekliyorum. 13 daha 13 bölü 5 çarpı eksi 5 bölü 26. Şimdi burada direkt çarpma işlemi yapmak yerine önce sadeleştirirsem daha rahat yaparım. 13'ü 13'e böldüm 1. 13'ü 13'e böldüm 2. 5'i 5'e böldüm 1. 5'i 5'e böldüm 1. Ben hiç işarete bakmıyorum. İşarete en son bakacağım. 1 ile 1'i çarptım 1. 1 ile 2'yi çarptım 2. Pozitif sayıyla negatif sayıyı çarptım. Artı ile eksiyi çarptım yani. Sonuç ne geldi? Eksi geldi. Eksi 1 bölü 2 oldu cevabım. Geldim ikinciye. Bölme işleminde ne yapıyorum? Birinciyi aynen yazıyorum. Eksi 16 bölü 15. Eksi 6 bölü 15. Sonra bölmeyi çarpma yapıyorum. Eksi 18 ile 25'in yerini değiştiriyorum. 25 bölü eksi 18 diyorum. Sonra yine sadeleştirmeleri yapalım. Büyük sayılarla uğraşmayalım. Şu işarete de karar vereyim. Eksi ile eksinin çarpımı ne olacak? Artı olacak. Önce artı oldu cevabım. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 3. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5. 1 kere 5 5, 3 kere 3 9. O zaman cevabım 5 bölü 9'dur derim.
Geldik soru 4'e. Aşağıdaki işlemin sonucunu bulun demiş. Şimdi bu çok adımlı işlemlerde nereden başlıyorum? Düzenleyebileceğim en küçük paydadan başlıyorum. Şimdi bir tık daha büyütürsem. Nereden başlayacağım? 1 eksi 1 bölü 3'ten başlayacağım. Düzenleyebileceğim en küçük yer burası. 1 eksi 1 bölü 3. Paydasında gizli 1 vardır diyorum. 3 de genişletiyorum. 3 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkardım. Cevap 2 bölü 3 geldi derim. Şimdi şuranın tamamını 2 bölü 3 buldum. Şimdi ne yapacağım? 5'i 2 bölü 3'e, 5'i 2 bölü 3'e böleceğim. 5 bölü 2 bölü 3. Birinciyi aynen yazacağım. 5 bölü 1 olarak. İkinciyi ters çevireceğim. 2 bölü 3'ü 3 bölü 2 yapacağım. Çarptığımda ise 3 kere 5 15, 2 kere 1 2 gelecek. Şimdi ne yapacağım? Şurayın tamamını 15 bölü 2 buldum. Şimdi 1 ile 15 bölü 2'yi toplayacağım. 1 ile 15 bölü 2'yi toplayacağım. 1'in altında gizli 1 vardır. 2 ile genişletiyorum. 2 kere 1 2, 2 kere 1 2, 15 bölü 2. Topladığımda da 17 bölü 2 gelir diyorum. Şimdi ben tamamen 2 bölü 17 bölü 2 buldum cevabımı. 2 bölü 17 bölü 2. Şimdi bunu yapacağım. Yine ilkini aynen yazacağım. 2 bölü 1'i. İkinciyi yani 17 bölü 2'yi ters çevireceğim. 2 bölü 17 ve çarpacağım. 2 kere 2 4. 17 çarpı 1 17. Cevabım 4 bölü 17 gelecek. Adım adım en küçük yerden en büyük yere gelene kadar düzenleyerek gidiyorum. İşlem hatası yapmamak için lütfen işlemi yaptığınız yeri işaretleyin. Buranın cevabını bu buldum diye yazın. Geldim soru 5'e. Aşağıdaki işlemin sonucunu bulun demiş yine. Küpünü ve karesini sormuş. Eksi 2 bölü 3'ün küpü. Şimdi küp alırken eksi 2'nin küpünü ayrı, 3'ün küpünü ayrı alabilirim. Eksi 2'nin küpü 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Negatif sayının tek kuvveti olduğu için eksi 8. Bölü dedim. 3'ün küpü 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Eksi 8 bölü 27 gelir burası. Eksi 2 bölü 9'un karesi. Eksi 2'nin karesi ile 9'un karesini ayrı ayrı alabilirim. Eksi 2'nin karesi neye eşit? 2 kere 2 4. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. 9 kere 9 81. 4 bölü 81 gelir. Şimdi bunların ikisini toplayalım. Eksi 8 bölü 27 ile 4 bölü 81'i toplayacağım. Paydaları eşit değil. Önce paydalarını eşitleyelim. 27 ile 3'ü çarparsam 81 yapar. Paydalar eşitlenir. 8 kere 3'ten 24. Eksisi de var, unutmuyorum. 24 bölü 81 artı 4 bölü 81. Eksi 24 artı 24. 24 lira param, 24 lira borcum var. 4 lira param var. Topladığımda ne olur? Eksi 20, 20 lira borcum olur. Eksi 20 bölü 81 derim cevabı. Önce durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümleri dinleyin. Daha çok fayda alırsınız. Geldik 6. sorumuza. Oğuz elindeki cevizlerin 3 bölü 8'ini Ela'ya, 1 bölü 4'ünü Ayşe'ye veriyor. Oğuz'un geriye 15 cevizi kaldığına göre başlangıçta kaç cevizi vardır diye sormuş. Önce Oğuz'un elindeki cevizlerin ne kadarına verdiğini bulacağım. Sonra kaçta kaçının kaldığını bulacağım. Diyeceğim ki şunda şu kadarı 15 cevize eşit. O zaman tamamı kaçtır diye soracağım. Şimdi başlayalım. 3 bölü 8'ini Ela'ya verdim. 1 bölü 4'ünü Ayşe'ye verdim. Ne kadarını verdiğimi bulacağım toplam kaçta kaçını. 2 ile genişlettim. 3 bölü 8 artı 2 bölü 8 topladım 5 bölü 8. Bunu ne yaptım? Verdim. Benim elimdeki ceviz 8 parçaydı. 5 parçasını verdim. Kaçta kaçı kaldı? 3 bölü 8'i kaldı. Toplam elimdeki ceviz 8 parça. 5 parçasını verdim. Toplam 3 parçası kaldı. Yani 3 bölü 8. Bana 15 cevizim kaldı diyor. 3 bölü 8'i 15. Şimdi bana deseydi ki 15'in 3 bölü 8'i ne yapacaktım? Çarpma işlemi. Tersten sorduğu için işlemi de ne yapacağım? Tersten yapacağım. Yani 15'i 3 bölü 8'e böleceğim. İlki aynen kalır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Altına isteyen gizli bir olarak yazabilir. Önce sadeleştirmeyi yapalım. 15'i 3'e böldüm 1. 15'i 3'e böldüm 5. 3'ü 1'e böldüm 1. 8 kere 5'ten 40. O zaman toplam kaç cevizi varmış? 40 cevizi varmış. 3 bölü 8'i 15 olan sayıyı bulduk. 3 bölü 8'i 15 olan sayı 40'mış diyeceğiz. Geldik soru 7'ye. Bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 2x artı 5, uzun kenarının uzunluğu x artı 7 santimdir. Dikdörtgenin çevre uzunluğunun 40 santim olduğu bilindiğine göre x kaçtır diye sormuş. Şimdi dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorum? 2 çarpı diyorum. Kısa kenar artı uzun kenar. Bu da neye eşitmiş? 40'a eşitmiş. Öncelikle ben bu ifadeyi daha güzel yazmak için 2 ile bir şeyi çarpmışım. Cevap 40 gelmiş. 2 ile neyi çarparsam 40 gelir?
40'ı 2'ye bölersem 20. O zaman ben kısa kenarla uzun kenarın toplamının 20 olduğunu söyleyebilir miyim? Direkt buradan başlayacağım. İsteyen direkt ikisini toplayıp 2 ile çarpıp 40'a eşitleyebilir. Ama o biraz daha uzun sürer. Onun yerine direkt kısa kenarla uzun kenar toplayıp 20'ye eşitleyebilirim. Yani 2x artı 5 artı x artı 7 eşittir 20 diyeceğim. Benzer terimleri toplayarak denklemi güzelleştirelim. 2x ile x'i topladım 3x. 5 ile 7'yi topladım 12 eşittir 20. 12'yi karşıya yolluyorum. Taraf değiştiren işaret değiştirir. 20'den 12 çıktı. 8 geldi. X'im ne gelecek o zaman? 3 ile bir şeyi çarptım. 8 oldu. 3'ü karşıya diye yollayacağım. Bölme olarak yollayacağım. 8 bölü 3 diyeceğim cevaba. X'im 8 bölü 3 geldi. Devam edelim. Soru 8'deyiz. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerin en sade halini bulun demiş. Bakalım. 3 parantez içinde x artı 2 eksi 2 parantez içinde 5 eksi 3x. Önce ne yapmam lazım? Parantezin önündeki şu 3 ve eksi 2'yi içeri dağıtmam lazım. 3 ile x'i çarptım 3x. 3 ile artı 2'yi çarptım artı 6. Eksi 2 ile 5'i çarptım eksi 10. Eksiyi unutmayın. Eksi 2 ile eksi 3x'i çarptım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 3 6x. Düzenlemeye devam ediyorum. 3x 6x daha toplam 9x yapar. Artı 6 eksi 10 daha eksi 4 yapar. Bu ifadenin en sade hali budur. X ile gidip 4'ü herhangi bir işleme sokamam. Çünkü bilinmeyen 4'ün bilinmeyeni yok, x'i yok. Benzer terim olması gerekiyor. Geldim B'ye. 6x artı 3y eksi z artı 5 eksi x eksi 4y artı 2 demiş. Şimdi benzer terimleri bulalım. 6x ile eksi x benzerdir. 6 tane x'ten bir tane x çıktı. 5x kalır. Artı 3y ile eksi 4y benzerdir. 3 tane y'den 4 tane y çıkarsa eksi y kalır. Eksi z'nin herhangi bir benzeri yok. Onu işleme alamam. O yüzden onu olduğu gibi yazıyorum. 5 ile 2'yi topladığımda da 7 yapıyor cevap. En sade hali budur. Daha da başka bir düzenleme yapamam. Benzer değiller çünkü. Geldim soru 9'a. Yukarıda verilen sayı örüntüsüne göre örüntünün genel kuralını yazın. Örüntünün genel kuralını neyle yazıyorum?
N harfi ile yazıyorum. Şimdi öncelikle neyi bulmam lazım? İki terim arasındaki farkı bulmam lazım. 7'den 11'e ne yapmış? 4 artmış. Bir sonrakinde de 4 artmış. Bir sonrakinde de 4 artmış. Artış miktarını nereye yazıyorum? N'in önüne. 4 çarpı n diyeceğim. Peki ilk terimi bulmak için, 7'yi bulmak için n dediğim şey terimin olduğu yeri ifade eder. Kaçıncı terim olduğunu. N dediğim şey ilk terimi bulmak için 1 yazmam lazımdı. 4 çarpı 1. 4 çarpı 1 4'e eşit. Benim ilk terimim 7. 7'yi nasıl bulacağım? 4'e 3 eklersem bulacağım. O zaman benim genel terimim 4n artı 3. Gerçekten doğru yaptık mı? Bir kontrol edelim. 11 hangi terim? İkinci terim. N yerine 2 yazmam lazım. 4 çarpı 2 artı 3. 4 kere 2 8. 3 ekledim. 11. Doğru. N yerine 3 yazarsam 4 çarpı 3 artı 3'ten 4 kere 3 12. 3 ekledim 15. Bakın gerçekten doğru. Artış miktarını n'in önüne yazıyorum. Eğer azalıyorsa eksi yazıyorum. Dikkat et. 4n. İlk terimi bulmak için n yerine 1 yazdım. 4 kere 1 4. İlk terimim 7 idi. 7'yi bulmak için de ne yaptım? 3 ekledim. Örüntünün 30. terimini bulun demiş. Örüntünün 30. terimini bulmak için ne gördüğüm yere 30 yazacağım. 4 çarpı 30 artı 3. 4 çarpı 30, 4 kere 3 12, bir de 0 var 120, 3 ekledim. 123 gelir cevabım. Çözüm bu kadar sevgili öğrenciler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.